Evet, herkese selam. Oynuyoruz kanalına tekrar hoş geldiniz. Doğukan'la beraber Factorio oynuyoruz. En son bölümde hatırlayacağınız üzere roket rampamızı inşa etmiştik. Roketimize fırlatmak için ihtiyaç duyduğumuz her şeyi üretmeye başlayacağız. Ee, geliyor geliyor, gayet güzel geliyor.
Geliyor mu sesim?
Ben şu yaratıkları öldürmeye gidiyorum. Sen takıl burada.
Tamamdır. Ee, buna roket motor birimi şunu gerekiyor roketi.
Şey, istersen hiç e, yol çekmekle uğraşma. Ee, şey yapabilirsin. Ro- robotlarla ulaşım şeklini deneyebilirsin. Yani mavi sandıkla yapabilirsin.
Tamam.
Hatta bende blueprint falan var. Yani ihtiyaç olursa blueprint'ten halledebiliriz.
Tamam. Ben bu robot tanımlamalarını anlamıyorum tam ya. Ona yardım isterim.
Olur, tamam. Ben yaparım ya. Sen istersen iksirlere falan odaklan. Şimdi dur şurayı halledeyim, döneyim, ben bakarım şimdi.
Katı yakıt ve hafif petrol. Tamam, bir dakika. Bunları hallederiz. Ben şu moru iyice hızlandırayım.
Vay, benim üzerimde malzeme varmış ya. Tamir ediyorlar <laughs> robotlar.
İyi.
Şimdi bunlar nereden geldi? Şu ağaçların arasında bir tane var.
Yeni spawn olmuş.
Onu halledeyim. Nereye spawn olmuşlar gördün mü?
Şurası.
Nerede? Aha, aa, yeni olmuşlar. Evet, yoktu orada. Dur ben gideyim orayı patlatayım. Buraya kadar gelmişken. Yalnız üzerimde tamir kiti kalmadı ya.
Ee, bu roket rampası için hani istenilenleri götüreceğiz ya. Ne kadar istediğini biliyor muyuz?
Bir dakika abi, şu an ölmek üzereyim.
<laughs> Tamam.
Ah, benim tank patladı. Bir saniye. Eski usul patlatabilir miyim acaba burayı, bir bakacağım.
Ee,
Savaş moduna geçiyorum ki Allah mermim yok ya. Oh! Hallettiler beni sağ olsunlar. <laughs> Öldüm.
<laughs>
Şimdi ben onları halledeceğim. Ya bizim topumuz yok mu? Top, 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 top. Ee, top. Topumuz yok değil mi? Şu uzaktan gönderen top yok. Şimdi bende blueprint var Doğukan. Ee, şimdi bir bakayım müsaadenle.
evet.
Production'da e, roket kontrol ünitesinin şeyi var. Ee, bir de düşük yoğunluklu yapı için var. Ee,
Roket kontrol birimi ne kadar? Bir bak bakayım.
roket kontrol birimi ne istiyor tam bilmiyorum. Bir saniye bir bakayım ne istiyor. O ne istiyor? Mavi ile hız modülü istiyormuş. Şöyle aşağı kurayım o zaman onu. De şu an bütün cesedim mesedim her şeyim gitti ya.
Tamam. Ha, hız modülü bir istiyormuş ya, iyi.
Ha dur bak şuraya kuracağım. Mavi çipin oraya bir yere kuracağım. İzler, izle beni.
Tamam.
Ee, nerede? Production. Şuraya koydum. Aslında çok da bir şey değilmiş ya. Neyse. Ee, diğeri ne? Diğeri düşük yoğunlukta yapı. O da böyle. Aslında bir dakika ya. Bunu bir yok edeyim ben. Roket kontrol birimi, yakıt ve şey değil mi? Bir dakika dur. Bunu yok edeyim. Bak şöyle bir şey var bende.
Aa, buraya sığmıyor ya. Hay Allah. Şunu, şunu biraz yukarı alalım mı?
Alalım.
Ee, bir dakika, şuradan keseceğim. Ha, oradan sıfır çeksene.
Şöyle yap.
Evet evet, oradan sıfır çek. Sen yolu buradan ver.
Şimdi
Şimdi sığacak muhtemelen. Çok sıkışık olacak da neyse. Şu, şurası nereye gidiyor ya?
bir şey olmaz ya.
Şurası. Ha dur, dik, dik koyayım. Yolu biraz daha yukarıya alalım mı? Yolu bir tık daha yukarı alırsak eğer çözülecek sanki bu iş.
Hep beyaz beyaz iksir istiyorlardı. O ne içindi ya? Beyaz iksir roket için değil miydi ya?
Evet. Dur koyayım şunu da şu yolu bir yapayım şöyle. Sen o tünel bağlantılarını da yapar mısın oradan?
Tamam.
Koydum. İhtiyaç olan ürünler burada. Yok, beyaz iksir şey değil ya. E, roketi atmak için gerekli değil. Ben bu arada cesedimi, cesedimi almaya gitmem lazım benim.
Ben de öyle biliyorum.
Oo bak şu, şurada.
E, roket rampa <clears throat> rampayı da buraya kurmuşsun.
Ha, rampayı iptal edebiliriz. Bir robotlar kursun burayı da önce. Rampayı daha sonra iptal ederiz. Şu ya aşağıya gelip benle şunları halletmeme yardımcı olur musun ya? Cesedimi almam lazım.
Tamam.
Sende var mı üzerinde tank falan?
Al. Sen bununla gidebilirsin.
Şey var mı? Mermi, yakıt, hiçbir şey yok bende de. Ya, oh, saldırıyorlar ya valla.
Ya
Dur ben gideyim biraz top.
mermi de koydum.
Top mermisi de var mı?
Mermisi yok.
Gideyim top mermisi alayım. Aşağıda iki tane base spawn olmuş çünkü yani e, tek yer değil. Az önce tek yerdi, şimdi iki yer olmuş.
Tam top da al gel gidelim o zaman.
Gidiyorum top almaya. Şimdi bak o benim kurduğum blueprint'te roket rampası da var ama şey yapacağız. E, roket rampasını yapmayacağız. E, robotlarla orada üretilen ürünleri şeye taşıyacağız. Yukarıda bizim kurduğumuz roket rampasına taşıyacağız.
Gideceğiz.
Hem onun etrafı temiz olacak.
Tamamdır.
üç yüz yetmiş tane üretmişler. Aldım mermileri, geliyorum.
Sen ben bunu yapayım, sen onu hallet.
Abi aşağıyı, aşağıyı dağıttılar, mahvettiler ya. Hadi gidelim.
Sen git. Yani gelin mi? Lazım mı?
Gel gel beraber gidelim ya. Gel.
Çünkü çok ufak olsa lag yer.
Ben kullanayım, sen ateş et. Gel. Gel gel sen ateş edersin.
Evet. Yok, yok, senin ben kullanayım. <laughs>
İyi tamam.
Çünkü laglar yiyorum, belki sıkıntı olur.
Devam. Şey önce demir madenine git de orayı bir kurtaralım. Aha geldiler. Şurada.
Şaka gibi. Yalnız ben gidemiyorum.
Ne oldu? Niye gidemiyorsun? Oo bayağı ordu geldi. Hadi hücum, saldır. Ez, direkt ez.
Ee, yalnız burada ölebiliriz. Dikkat etmemiz lazım. Bayağı çok. Ee, top sıkman lazım.
Yok yok hallediyorum şimdi. Eriteceğim onları.
Geberin. Bayağı yıktım ama.
Olsun, yaparlar robotlar.
Burayı hallederler herhalde.
Dur bir dakika, bir dakika dur. Dur, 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 dur.
Dur.
Dur, durmadın.
Dur, durmaya basıyorum durmuyor.
Neyse. Dur bir dakika bekle. Dur.
<chuckles>
Ah tamam. Bir saniye biraz daha bekle. Dur, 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 dur. Dur, dur. Ya dursa. <laughs>
Durmuyor, durmuyor.
Ha, tamam. Şey yapıyorum ya. Roboport yapıyorum da tamam aşağı doğru devam edelim. Tamam sen direkt şeye demir madenine git. Orayı halledelim ya. Çok sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun. Çok iyi izliyorsun. <laughs> Oh maşallah burayı halletmişler. Bir direkt base'e gidelim hadi gel.
Ben <chuckles> ne durdurabiliyorum ne <unintelligible>
Tamam o zaman sen şimdi base'e doğru kullan. Ben hepsini mahvedeceğim. Tamam çok iyi. Aşağıdaki base'e de gidelim.
Aynen.
Zaten ben orada bir yerde öldüm. Oo ordu geliyor. İyice tamir ol da. Şuradan bak şuradan. Ağaçların arasından.
Ben uzun yolu seçtim.
İyi tamam. Orada kayalar var. Dikkat et. Aşağı inebileceğin yer var mı orada? Ha şuradan inersin. İn oradan aşağı evet. Hiç durma sen. Kayalara da dikkat et.
Burası nasıl bir yermiş ya?
Abi işte sıkışık alan yani. Hiç durmaman lazım. Çok fazla yanaşma. Uzaktan uzaktan sıkmaya çalışayım ben.
Ya tek bir yer var mecbur.
Sen ileri geri ileri geri yaparsın ya.
Şöyle
İleri geri ileri geri yap.
geri geri yapamazsın tankla maalesef. Durması, geri gitmesi çok zor. Neyse şurayı bir... Heh, tamam. Şu an oldu. He, tamir kitim bitti herhalde.
Tamam tamam. Geri dön geri dön. Bitti bitti. Geri dön.
Tamam. Durursa geri döneceğim de.
<laughs> Tamam, hallettik ya. Ben kendi cesedimi de alayım da nerede benim cesedim?
Kim bilir nerede?
Cesedimi bulmam lazım.
Bu
Şurada bir yerde ölmüştüm ama.
tankım burada.
Ulan havada tam kararacak zamanı buldu. Ha. Ha neyse, buldum cesedi. Oh be. Şuradaki base'i de yok edelim mi? Nerede? Ha, gerçi ona kadar gitmiyor. Tamam, dönelim.
Onu boş ver.
Hadi dönelim dönelim.
<chuckles>
İşimizi gücümüzü yapalım. Şurası mahvolmuş.
Yani şuradaki elektrik direğini şey yaptığımız için. Bu port koyabiliriz aslında.
Dur. Bek koyacağım koyacağım.
Mecbur koymamız lazım.
Ben koyacağım onu. Benim üzerimde malzemeler var. Robotlar yapsın onu.
Ben de elektriği.
Teşekkür ederim. Tamam, ben buraya robopotları da yerleştiriyorum.
Hı. Tamam. Lojistik ağıyla da bağladım bunları. Artık şey, ee, oraya da hizmet götürüyor olur robotlar. Güzel. Şimdi roket olayımız ne durumda? Tekrar geleyim bir bakayım ona.
Yeşil makinaları yapıyorum ben de.
Ee, şu ortadaki şey. Şimdi bayağı işmiş ya burası da. Verici. Şu çöpten biraz toplama yapayım ben bakayım. Lojistik sistemini çalıştıralım hemen. Yeşil makine üreticimiz var mı bizim?
Yok sanırım, ben elle ürettim de.
Elle mi ürettin? Şimdi ben ee, A'dan şey isteyeyim. Verici isteyeyim. Bakayım vericimiz var mı? Çelik isteyeyim. Çelik gelsin. Bu arada ben ağın içinde miyim? Değilim. Şuraya bir tane roboport yerleştireyim.
Burada beyaz şey istiyor. Beyaz iksir istiyor.
Ne, ne istiyor?
Beyaz iksir istiyor bu düzen için ama ne için istediğini bilmiyorum.
Hallederiz beyaz iksiri de. Şimdi ee, bakır kablo. Yeşil çip, kırmızı çip.
Hız modülüne giden demiri kesmiştik değil mi biz? Onu tekrar bir bağlayayım ben. Zaten demir full gitmiş aşağıya. Yukarıya giden demirleri de bir açayım. Şimdi ee, evet, o makineden çok lazım değil mi? Aynı zamanda verici de lazım. Vericiyi ben üretiyorum üzerimde. Ee,
Verici ben üretiliyor.
tamam. Ee, şey de lazım. Hız modülü de lazım. Hız modülü de şuradan alalım. En azından hız modülü ikiyi almış olalım. Hız modülü üç neden üretilmiyor ya? Hız modülü iki gerekiyor. Hız modülü iki neden gerekiyor? Mavi çip gerekiyor. Mavi çip buraya gelmiyor. Gelmediği için de üretilmiyor. Mavi çipin hattını bir yerden kestin mi?
Mavi çift orası kendi içinde üretiyor. Kendi içinde üretiyor.
Ee, öyle mi? Mavi çipi. Emin misin? Bence üretmiyor.
Aha,
Ha, üretiyormuş. Şurada üretiyormuş.
evet,
Neden üretmiyor peki mavi çipi? Bu arada demiri saldım.
bakıyorum.
Demir
Yeşil gelmiyor.
yeşil gelmiyor.
Yok, yok.
Tamam, okey. Demiri saldığım için gelecek şimdi yeşil. Okey. De- demiri kesmiştik ya, ondan üretilmiyordu.
Heh.
Okey. Şimdi üretilir o. Ee, vericileri de ürettik. Vericilere en azından iki numara şey koyalım.
Yalnız bunun girişleri çok sıkıntı. Bu girişleri ne için istiyor bu kadar ya?
Ne istiyor buraya? Çelik, plastik, bakır.
Bir kere
Onlar okey. Ee, pil okey. Mavi çip okey. Yeşil kırmızı okey.
şimdi
Bir tek katı yakıt yok. Katı yakıtı da üretiriz.
katı yakıt beyaz iksiri, beyaz iksiri de istiyor.
Beyaz iksir çıkıyor buradan.
Ha pardon aynen. Tamam. O zaman hepsi o ya.
Ee, tamam ben katı yakıt üreteyim sıvılarda. Onu buraya göndereyim.
Tamam, ben diğer bağlantılarını hallediyorum. Çelik plastik.
Hmm, petrolümüz azalmış. O yüzden üretimimiz azalıyor. Petrol azalmış. Başka bir petrol kaynağı bulmam lazım benim buraya. En yakın nerede var acaba? Ey maşallah hepsi de uzakta ya. Şu mu daha yakın? Şu mu daha yakın? Şu mu? İkisi de yakın değil. <laughs>
Hı. Şeydeki soldaki daha yakın ya.
Bir de şu var. Bir de bu var. Bir de şu.
Soldaki veya üstteki soldaki ama bence. Solu daha fazla temizledik.
Soldakinden alalım.
Soldaki daha iyi olur.
Tamam o zaman öyle yapalım. Soldan alayım ben. Neredeydi borular? Hafif petrol, petrol gazı, ağır petrol. Kimyasal tesisle başlayalım bakalım şimdi. Hmm, burada ne yapıyoruz biz? O zaman hafif petrolden üretim ben bunu. Hafif petrolden katı yakıt.
Şimdilik getirmeye gerek yok. Ee, bir şekilde yapıyorum. Yine hattın dışına çıkmış burası. Şöyle yapayım. Evet, bu bölümü de burada noktalayalım.
Evet.
Arkadaşlar uzun bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorucu oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.